Oscar ödülleri Part üçe hoş geldiniz. İyi kötü çirkin başlıyor. Sarah Paulson, Marc Jacobs tasarımı giyiyor. Neredeyse başının üzerinde duran şişkin omuzlarıyla sıra dışı bir elbise. Arkada belde büyük bir fiyonk var ve etek de kabarık etek ucuyla tamamlanmış. Siyah sivri burun topuklu ayakkabı ve uyumlu bir çantayla kombinlenmiş. Sarah'nın genel tarzına baktığımızda iyi bir taşıyıcı olduğunu söyleyebiliriz. Yani öyle bir kombinler ki adeta elbiseyi yükseltir. Bu elbiseye dönersek şöyle bir şey canlandı kafamda. Safinaz Temel Reis'in kaslarına sahip olmuş gibi. Şimdi kafanızda canlanmasını sağlayacağım. İşte buyurun. Ama eğlenceli buldum elbiseyi. Eğlenceli bulduysam da korkmaya gerek yok. Beğendim, iyi. Kaia Gerber, Vanity Fair Oscar Partisi'nde Valentino markasının bin dokuz yüz doksan yedi ilkbahar Haute Couture koleksiyonundan bir elbise tercih etti. Kıyafet zarif ve romantik bir estetikte. Krem tonlarında bir elbise. Yumuşak dokusu akıcı bir etki yaratmış. Dalgalı ve kristal işlemeli kenarlar elbiseye sanatsal bir dokunuş olmuş. Boyundaki büyük çiçek detayı ve pelerinle beraber elbise daha da tamamlanmış ve bir bütün olmuş. Vintage bir peri masalı havası var. Kaia Gerber'in zarif duruşu da bunu destekliyor. Beğendim. İyi. Timothée Chalamet iki bin yirmi beş Oscar töreninde Givenchy imzalı tereyağı sarısı bir takım elbise tercih etti. Bu cesur ve alışılmadık seçim kırmızı halıda dikkatleri üzerine çekti mi? Çekti. Özellikle genç izleyiciler ve moda meraklıları Chalamet'in bu yenilikçi tarzını beğeniyorlar ama ben değil. Chalamet'in sadece kırmızı halıda risk almasını takdir edebilirim. İlerisi için daha çok çabalaması gerekiyor. Daha eğlenceli tarzlar deneyebilir mesela. Beğenmedim. Kötü. Sofia Vergara, Celia Kritharioti giyiyor. Su yeşili, kalp yakalı, yanlardan uzun bağcıklı panelleri olan elbise, Sofia'nın genel olarak fiziğini ön plana çıkartan tarzına uygun. Ama bence çok old fashion. En az beş sezon öncesinin elbisesi ve basit duruyor. O basitliğe neden olan da bağcıklarla beraber o transparan efekti görüntüsü aslında. Bu arada Sofia seksi mi? Kesinlikle evet. Ancak daha kaliteli görünen bir elbiseyle de seksi olabilirdi. Beğenmedim. Kötü.
Bed, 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 bed. I can get out bed, no drugs make me bad. I can get out bed.